Daha çok crush sendromu ve kırıklar görüyoruz. Tabii kompartman sendromuna ilerleme durumu olan özellikle organ ve ekstremitelerin sıkışmasına bağlı yaralanmalar görüyoruz. Diyaliz ihtiyacı gerekebilecek boyutta ilerleyen crush yaralanmalarımız da oluyor. Daha çok bu vakalarımız bize şu ana kadar ulaştılar. İlk olarak hastalarımızı travma acil ambulans girişimizden alıyoruz. Daha sonrasında canlandırma odalarımızda ilk değerlendirmelerini yapıyoruz. Tomografi ve röntgen çekimlerinin ardından alanlar, Arena 1 ve 2 alanlarımız var. Özellikle bu alanlarda değerlendirmeye alıyoruz. Kan sonuçları çıktıktan sonra gerekli olan görüntülemeler ve görüntülemelerden de sonra ihtiyacı olan hastalarımıza ortopedi, genel cerrahi, beyin sinir cerrahi gibi bölümlerle konsültasyonlar içerisindeyiz. Çocuk hastalarımız için hem çocuk yoğun bakım hem de çocuk hastalıkları bölümünden destek alıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Çocuk yoğun bakım hem erişkin yoğun bakım için özellikle depremzedelerimiz için ayrılmış yoğun bakımlarımız var. Buranın uzmanlarıyla yakın iletişim halinde kalarak hastalarımızı gerekli yerlere yatırıyoruz. Bu konularla ilgili çok fazla yayın var. Hatta eğer aşağıdaki alan uygunsa ve hasta su bulabiliyorsa 120 güne kadar uzayabilen vakalar var. Ama genellikle ilk 72 saat çok kritik. Şu saatlerde hala enkaz altında olup da canlı çıkarılan vakalar var. Bu bize umut veriyor. Tam olarak kestiremiyoruz açıkçası. Bu hastanın kaldığı yer, travması, orada yemek bulabilmesi, hangi alanda olduğuyla daha çok alakalı. Ama ilk 72 saat özellikle çok kritik. Bugün de görüldüğü üzere hala da canlı vatandaşlarımız çıkarılıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Tam rakam şu an için veremiyorum. Çünkü hala müşahede alanlarımızda takip ettiğimiz vakalarımız var. Çok net bir rakam veremeyeceğim. Ben Aksaray'daydım, ailemin yanındaydım. Deprem günü ilk depremi ve ikinci depremi Aksaray'da ayağımızdan yer kayacak şekilde hissettik. Gerçekten tecrübe etmiş bir insan olarak hem Türkiye'miz adına hem de tüm dünya adına herkese çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.